Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle cantık pide tarifini paylaşıyor olacağım. Cantık pide ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bursa'ya özgü küçük bir pide olan cantık kıymalı olmak üzere çeşitli e, harçlarla yapılan eşsiz bir lezzettir. Rivayetlere göre on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı-Rus Savaşı'nda Bursa'ya yerleşen Tatarlar tarafından Bursa, Bursa mutfağına kazandırılmıştır. İçi yumuşacık, nefis mi nefis, harika pideler. Özel günlerinizde misafirlerinizi ağırlarken piknik, toplu olarak yapılan her türlü etkinlikte çok rahatlıkla yapabileceğiniz çok güzel bir tariftir. Malzeme listemi veriyorum arkadaşlar. Bir buçuk tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı maya, bir tatlı kaşığı tuz, iki yumurta sarısı, yumurtalarınız büyükse bir tane, iki yumurta beyazı, akı, yeterince un, bir su bardağı ılık süt, iki su bardağı ılık su, ee, yaklaşık beş buçuk altı su bardağı un ya da beş yüz elli altı yüz gram un, ama arkadaşlar kontrollü bir şekilde lütfen unu ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ arkadaşlar, malzeme listesinde olması gereken. Tuz hariç bütün malzemelerimi karıştırma kabıma ekliyorum. Şeker, maya, sıvı yağ, ılık süt ve suyu hepsini güzelce ve yumurta akı güzelce harmanlıyorum. İlk unumu döktükten sonra arkadaşlar her zaman tuzu ekliyorum ben mayalı hamurlarımda. Böyle daha güzel sonuç aldığımı düşünüyorum. Ee, çay bardağım ufak olduğu için tam sıvı yağ görünüyor size arkadaşlar ama büyük çay bardağında bu ölçü yarım olacaktır. E, sıvı malzemelerimi dinlenmeye bırakıyorum bir on dakika kadar. Daha sonra unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum ve tuzumu güzelce yoğuruyoruz. Elimden geldiğince hamurun her aşamasını size göstermek istiyorum. Bakın şu andaki hali. İkinci unumu ekledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim de unumun cinsi, bu sefer kaldığım unumun cinsi farklı olduğundan beş yüz elli altı yüz gram aralığındaki unum yetmedi ve ekleme yaparak ilerledim. Normalde beş yüz elli altı yüz gram unum gayet güzel yetiyordu. Hemen yoğurma kabımın altını unladım hafifçe. Görüyor musunuz unumun yapısını arkadaşlar? Birazcık elimi un alıyorum ve kabıma aktarıyorum.
Bakın dokusu bu şekilde olacak. Hava almayacak şekilde arkadaşlar temiz bir poşet kullandım ben. Üzerini örtüyorum. Karanlık bir ortam sağlıyorum ve mışıl mışıl uyumaya bırakıyorum. Şimdi iç harç malzemesine geçiyorum. Tam ölçü ekranda göründüğü gibi ben bu sefer iki yüz elli gram yağlı kıyma kullandım. Çünkü ev yapımı sucukla da bu pide tarifini uzun zamandır denemek istiyordum ve sonuç harika oldu. Sucuk tarifim, evde sucuk yapımı videom yine sayfamda bulabilirsiniz. Az bir biber ve kendi yaptığım sucukla e, pide tarifimi sizinle paylaşıyor olacağım. Önceden hazırladığım malzemelerimi gördüğünüz gibi domates püresi, baharatlarım, biber, soğan, maydanoz. Ee, ben kapya biber ekleyemedim çünkü yoktu arkadaşlar. Eklerseniz olur, eklemezseniz de olur. Birazcık zeytinyağı gezdirdim. Size kalmış. Güzelce harmanlıyorum. İyice yediriyorum bütün malzemeleri ve baharatlarını. Hamurum mayalan-, mayalanıncaya kadar güzelce üstü kapalı bir şekilde buzdolabında bekletiyorum. Bu arada sucuklarımı da dilimleyip buzdolabında beklettim. Hamurumun mayalanmış halini göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir hamur. Bakar mısınız? O kadar narin, o kadar güzel, o kadar maya aktif olmuş ki şöyle hemen doku testiyle size umarım gösterebilmişimdir. Tahtama hamurumu aktarıyorum. Çok az unla arkadaşlar hamurumu toparlıyorum ve küçük bezeler halinde tepsime, küçük parçalar halinde tepsi mayası olacak şekilde bezeleyip bırakıyorum. Bakın, Çok e, bu, buraları hızlıca geçmek istiyorum. Vakit, vaktinizi çalmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi hafif unlu arkadaşlar. Güzelce beze haline getirdim. Üzeri örtülü bir şekilde yarım saat kırk dakika kadar tepsi mayalanması yapıyoruz. Tepsi mayasındaki halini de göstermek istiyorum sizlere. Hemen harcımı bir tatlı kaşığı yardımıyla bardağımın alt tabanıyla bastırarak olabildiğince e, şekillendiriyorum. E, tabanınızın altını ara ara unlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yapışabilir. Pidelerimin kenarlarını yumurtanın sarısıyla güzelce fırçalıyorum arkadaşlar.
yüz doksan derecelik fırında, önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde kenarları kızarıncaya kadar, altı pişinceye kadar pişiriyoruz. Bunlar da bir kısmı sucuklu, biberli olanlar. Kesinlikle, e, evde sucuk yapımı tarifimi izlemenizi tavsiye ederim ve bu pide ile eşsiz bir lezzet oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiyemdir. Altını göstermek istiyorum. Şu an aşırı sıcak olduğu için ilk tepsimden gösteriyorum. Bakın, pamuk gibi yumuşacık, bayatlamayan, inanılmaz kurtarıcı, çok güzel bir tariftir. Cantik pide tarifimi beğendiysen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, bir beğeni, nokta, yorum, tecrübelerini yorum olarak aşağıya bırakmanı rica ediyorum. Ve şöyle de dokusunu göstermek istiyorum. İçi pamuk gibi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.